Merhabalar dostlar, arkadaşlar on bir Ağustos iki bin yirmi beş dokuz kırk eşleşmeleri belli oldu. Şimdi bunlar teorik eşleşmeler, tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Teorik eşleşmeler e, saat dokuz elli beşte eşleşmeye dönüyor. Yani bunlar değişebilir. Şu anda al sat yapılabilecek durum değil. Hemen söyleyeyim, bunları bilmeyenler için söyleyeyim. Bu arada aşağıda katıl butonundan da üye olursanız memnun olurum. Destek üç üzeri paketlere aboneler özel arkadaşlar videolarımı yayınlıyorum. Hatta yeni listemi de yayınladım, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar Gedik tavan gözüküyor. İhlas tavan gözüküyor ki İhlas'ta sabah sabah güzel bir haber geldi. D C T D tavan gözüküyor. Vişne Madencilik tavan gözüküyor. Uzun süredir diplerde geziyordu. Mal tavan, Polho tavan, Petun tavan, Ege Gayrimenkul tavan arkadaşlar, Vertu tavan, K R G O tavan, Rital tavan gözüküyor. Peki tabanlara baktığımız zaman ne gözüküyor? Karel arkadaşlar taban dibini sıyırmış. B M S D taban gözüküyor. Lidya'da taban gözüküyor arkadaşlar şu anda gördüğümüz kadarıyla. Bunun dışında Invest tabana yakın, V R G O tabana yakın, B M S C tabana yakın, Lidya Holding tabana yakın ve arkadaşlar hemen baktığımız zaman Taten'de tabana yakın, sonra Rusya tabana yakın gözüküyor ama daha vakti var gibi gözüküyor şu aşamada. Hemen şöyle tabloyu aşağı doğru biraz küçülteyim arkadaşlar, siz de göresiniz en azından. Nedir ne değildir şöyle ayarlayalım. Evet, şu anda arkadaşlar kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş kaydırıyorum. Hep beraber bakarsınız. Dediğim gibi aşağıdaki katıl butonlarına üye olursanız çok memnun olurum. İyi günler diyorum. dokuz kırk altı veya dokuz kırk yedi eşleşmesine bakacağım arkadaşlar. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.